Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın adıyla Rahman Rahim. Selam arkadaşlar, ben Doktor İbrahim Esinler. Bugün iki Aralık iki bin yirmi üç. Yüce Allah'ın izniyle bugün Kur'an Mucizeleri dersimizin yetmiş yedincisini yapacağız. Yine on dokuz mucizesi serimizin de dokuzuncusunu yapacağız inşallah. Bu derste Yüce Allah'ın izniyle size on dokuz mucizesiyle ilgili belki de ilk defa duyacağınız muhteşem bir veri paylaşacağım. O kadar basit, o kadar anlaşılır, o kadar muhteşem bir veri paylaşacağım ki inşallah şerefli Kur'an'ın Yüce Allah'ın indiğinden, katından geldiğine kesin bir delil olacak. Derse başlamadan önce ricam şu: lütfen kelimeleri, benim burada gösterdiklerimi tek tek, bana da güvenmeyin, kimseye güvenmeyin. Alın, göstereceğim burada. Tek tek bakın, sayın. Bu ne muhteşem bir şeydir arkadaşlar. Buna hep beraber inşallah tanık olacağız. Evet, İnşallah Rabbimin izniyle tanık olacağımız şey peygamber isimlerinin geçiş sayısı ve bunun on dokuzlu ilgisi. İnanılmaz bir şey arkadaşlar. O kadar ana ve temel bir veri ki ben ilk buna tanık olduğumda inanamadım. Yani araştırmayı yaptığımda, baktığımda bu nasıl bir veri, nasıl sağlam ve anlaşılır ama muhteşem bir veri olduğunu göreceksiniz inşallah. Benim şaşkınlığımı siz de inşallah yaşarsınız. Bakın, Kur'an'da, şerefli Kur'an'ımızda yirmi yedi peygamberin ismi geçmektedir. İsimleri geçmektedir. Burada özellikle bazı isimler hakkında biliyorsunuz Zülkifl, Uzeyr ve Zülkarneyn'le ilgili bu kimselerin, bir de Lokman'la ilgili peygamber olup olmadıkları ile ilgili tartışma var. Bir dolu rivayetler var. Mişler, muşlar, miş, muş, miş, muş, miş, muşla zaten hepsi zan. Yüz binde bir bile şüphe olsa benim için hiç önemi yok yani. Zan olduğu için haktan bir şey getirmez. Benim için kesin veri lazım. Yani ilmel yakin. Rabbimin ilmel yakin dediği, yani kesin ilimle iki artı iki dört gibi matematikle ben acaba hangisi peygamber ya da hangisi peygamber değil, bunlardan hangi geçişler, bunların bunları Yüce Allah'ın izniyle doğru ilimle, akılla inşallah hep beraber göreceğiz, tanıyacak, tanık olacağız. Şimdi şöyle mi yapsam acaba? Evet. Böyle daha iyi, nasıl olsa görülüyor. Yani şimdi bakın arkadaşlar. Sırayla Resullerin, peygamberlerin isimlerini Sayalım Kur'an'daki geçişlerini. Şimdi Türkçe tabii ki İbra- İbrahim, benim ismim de öyle, e, uzatarak o söylenmiyor ama Arapçadaki gibi yazdım. Yani aslında uzuyor burada İbrahim şeklinde. Biz İbrahim diyoruz düz ama o nedenle şeyini yazdım buraya. Gerçeğini yazdım yani. Tamam mı? İbrahim. İbrahim kelimesi yani İbrahim peygamber kaç kez geçiyor Kur'an'da? Tam olarak altmış dokuz kez geçiyor arkadaşlar. Şimdi ben burayı bir açayım. Şöyle yapayım. Heh. Şimdi şuraya bir getireyim tekrar. Bakın ben burayı tıkladım az önceki yeri. Yani şuradaki yeri tıkladığımda şöyle geliyor arkadaşlar. Bakın İbrahim peygamberin ismi altmış dokuz yerde geçmektedir. Görüyorsunuz tek tek sayın. Bakara yüz yirmi dörtte, yüz yirmi beşte iki defa geçiyor. Bu şekilde geçişleri tek tek ne olur sayın. Yani İbrahim peygamberin geçişleri toplam altmış dokuz kez geçmektedir. altmış altı, altmış dokuzuncu geçiş. En son geçişte seksen yedinci surenin on dokuzuncu ayetinde geçiyormuş. Tamam mı? Şimdi tekrar verimize dönelim. Evet. İbrahim peygamber toplam altmış dokuz kez geçiyor. Anladık. İshak peygamber toplam geçişi on yedi. Arkadaşlar zamandan kazanmak için ben bunları e, zaten en sonda linki de gösteririm. Aslında link, hani linki veririm, aşağıya da yazarım. Çünkü vakitten kazanayım. Bunların hepsini tek tek geçişlerini görebilirsiniz, tamam mı? Burada tıkladığınızda, yani tabii ki ben size linki vereceğim aşağıda. Tüm bütün olarak bunu geçişlerini görebilirsiniz. Tablo halinde vereceğim. Tek tek bakın. Şimdi zamandan kazanmak için devam edelim. Yine Yakup toplam on altı kez geçiyor. Buradaki biliyorsunuz kelimenin her zaman söylüyoruz. Bir metodolojiye göre sayarız biz. Kelimenin sonuna ek alma, almışları sayıma dahil edilmez. Kelime başa ek alınlar dahil edilir. Sonuna ek alınmışlar dahil edilmez. Bu kural her yerde geçerlidir. üç yüz altmış beş gün kelimesi, kamer kelimesi, günler kelimesi gibi, şehir gibi, ay kelimesi gibi. Rabbim bize bunu öğretti. Bize öğrettiği için zaten bunlar tecelli ediyor. Gördüğünüz gibi bu sayımlarda buna dikkat ediyoruz. Toplam on altı geçiş var Yakup. Nuh peygamber dördüncü, burada da geçiş sayısı var. Dördüncü olarak Nuh. Tabi sıra arbitrary, yani e, bir sıraya göre yapmadım yani. Normal geçiş, yani sıra olarak değil. Geçiş sırası değil. Nuh kırk üç kez geçmiş. Gördünüz mü arkadaşlar? Nuh.
Davut. Biz Davut diyoruz ama Davut aslında okunuşu Arapça. Uzatma var burada. Davut. Gördüğünüz gibi on altı kez geçiyor. Yine Süleyman. Biz Süleyman diyoruz. Uzatma yok burada ama Süleyman aslında. O da on yedi kez geçiyor. Eyyub dört kez geçiyor. Yusuf. Yusuf diyoruz biz mesela ama aslında Yusuf. Uzatma var orada. Arapçasını söylüyorum. yirmi yedi kez geçiyor. Musa. Vay vay vay. En çok geçen Musa arkadaşlar. Rabbime şükürler olsun ki Mısır'ı geçen hafta çok güzel gezdim. Bunları gördüm. İnşallah kitabımı kafamda canlandırmaya çalışıyorum yani. Musa'nın firavunu kimdi? Musa'ya eziyet eden, ordularıyla onu kovalayıp arkasından gelip sonra suda boğulan firavun kimdi? Bunu bulduk, çok şükürler olsun. Yani verilerle paylaşacağım. O yüzden Mısır iyi geldi bana yani. Gördüğünüz gibi Musa toplam yüz altı kez geçiyor. Harun yirmi kez geçiyor. Zekeriya, Zekeriya peygamber toplam yedi kez geçiyor. Yahya toplam beş kez geçiyor. İsa yirmi beş kez geçiyor. Adem de yirmi beş geçiyordu biliyorsunuz. İsa'nın ve Adem'in durumunu Rabbim benzetmişti. O nedenle İsa ve Adem'in geçiş sayıları yirmi beş yirmi beştir. Adem daha sonra gelecek ama gerçekten muhteşem bir veri yani. İlyas iki kez geçiyor. İsmail on iki kez geçiyor. Elyasa, Elyasa aynı burada biraz uzatacaksın böyle. Elyasa iki kez geçiyor. Yine Yunus dört kez geçiyor. Lut yirmi yedi kez geçiyor. İdris iki kez geçiyor. Hud yedi kez geçiyor. Salih dokuz kez geçiyor. Adem yirmi beş kez geçiyor. İşte İsa ve Adem'in bir, o da büyük bir mucizeydi aslında kelime uyumları olarak. Şuayb on bir kez geçiyor. Peygamberimiz Muhammed, Kur'an'ı kendisine indirilen Muhammed Peygamber toplam dört kez geçiyor. Zülkifl toplam iki kez geçiyor ve Zülkarneyn üç kez geçiyor biliyorsunuz. Bunu kitabımda da söyledim. Ee, bu ikinci Kiros'tur, Koreş'tir. Yani Yahudilerin kitabında övülen bir İsrailoğlu olmamasına rağmen İsrailoğullarının Tanrısının kendisiyle konuştuğu ve nimetlendirdiği ve İsrailler oğullarını tekrar yuvalarına, İsrail'e, Kudüs'e dönüp tapınaklarını onarmalarına izin veren ikinci Kiros'tur. Çok net. Doğu seferi, Batı seferi, set arası tamamını çözmüş bulunmaktayız arkadaşlar. Zülkarneyn.
Zülkarneyn kitabımız bu. Tekrar evet, Zülkarneyn. Bu Zülkarneyn, bu da Ashab-ı Keyf. Arkadaşlar durduk yere kitaplarını tanıtıyor falan diye düşünmeyin. Ben tek kuruş almıyorum bu kitaplardan. Haramdır bize, haramdır bize. Yani tek tek bir kuruş. Kur'an anlatarak, kitap yazarak Kur'an'dan bir bırak parayı, ecir, bir fayda, bir menfaat de gözetmeyiz. Allah haramdır bizim için. Ben o nedenle söylüyorum. Ya biz bunu Rabbimizin rızası için, Rabbimizden katında bir ecir bekliyoruz. Yoksa hiçbir şey değil. Ama okursan e, işte insanlar duymuş olur yani. O kadar. Ve Zülkarneyn'den sonra Uzeyr geliyor. Evet, son. O da bir kez geçiyor. Arkadaşlar toplam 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 kaç peygamberin ismi geçti? Toplam yirmi yedi peygamberin ismi geçti. yirmi yedi peygamberin ismi. Toplam yirmi yedi tane peygamber var. Kur'an'da zikredilen ismi. Tabi daha çok var da zikredilen. Arkadaşlar la ilahe illallah, subhanallah. Bu sadece bir tasarım yapılırsa olabilir. Arkadaşlar sadece ancak bir tasarım yapılırsa olur. Toplam geçiş sayıları beş yüz on üç. Yani yirmi yedi peygamberin toplam geçiş sayı yirmi yedi çarpı on dokuz, görüyor musunuz? Hem on dokuz çarpanı yirmi yedi de peygamber sayısını veriyor. Yani yirmi yedi peygamberin ismi on dokuzun katı beş yüz on üç kez geçiriliyor. Ne bir eksik ne bir fazla. Muhteşem bir veri. Evet, bu Allah razı olsun kendisinden. Bir arkadaşım bunu yaptı bana. Çok güzel bir chart. Bu sitede var. Kur'an Mucizeler nokta com yirmi yedi peygamber derseniz burada var. Sağ olsun, Allah razı olsun. Bize böyle bir tasarım yapmıştı. Chart diyoruz biz buna. Böyle gördüğünüz gibi burada peygamber ismi var. Burada geçişleri var. Bak Adem bir, Davut, Elyasa, Eyüp, Harun, Hud, İbrahim, İdris, İlyas, İsa, İshak, İsmail, Lut, Muhammed, Musa, Nuh, Salih, Süleyman, Şuayb, Uzeyr, Yahya, Yakup, Yunus, Yusuf, Zekeriya, Zülkarneyn, Zülkif. Bak geçiş sayıları toplam yirmi yedi peygamber. Geçiş sayıları da burada her birinin topladığında beş yüz on üç yapıyor. yirmi yedi çarpı on dokuz. Bu tabloyu ezberleyin arkadaşlar. Bakın yani muhteşemdir. Ezberleyin derken kafanıza yazın yani. İlla sayılar kaç tane geçiyor diye bilmenize gerek yok elbette. Evet arkadaşlar bakın bu tabloyla tartışmalara son veriyor Rabbimiz. İşte ilmel yakin bu. Şimdi ben burada tartışma neydi? Zülkarneyn peygamber mi? Uzeyr peygamber mi? Bunlarda tartışma vardı. Bunların tartışma son. Bunlar kesinlikle peygamber. Hiç şüphe yok.
Çünkü Rabbim bize on dokuzun işte koruma sistemi bu, sistemi bu. Correction ve aynı zamanda bize e, onaylama, yani tamam mı? Yani bize baktığında burada ayırıyor. Yani doğruyla yanlışı ayırıyor bu sistem. Örneğin Zülkarneyn üç kez geçiyor. Bu tablodan çıkardığın zaman sistem bozuluyor. Üzeyir bir kez geçiyor. Koyduğun zaman beş yüz on üç geçip beş yüz on üçü yakalayamıyorsun. Gördünüz mü? Demek ki bunları oynatamayız tablodan. Yani Zülkarneyn ve Üzeyir kesinlikle peygamberdir. Peki iki tane orada sorun kalıyor o zaman. Zülkifl ile Lokman. Şimdi Zülkif her ikisi de iki kez geçiyor. Yani ayırmamış Rabbim. Yani ikisini ya Zülkif girecek tabloya ya Lokman. İkisi giremez. O zaman geçiş dört olur. beş yüz on üç bozulur. Demek ki bu tabloya ya Lokman girecek ya Zülkif girecek. Anlıyoruz ki bunlardan ikisinden sadece biri peygamberdir. Biri peygamber değildir. Acaba hangisi? Şimdi Kur'an'a tabi başvuruyoruz. Bakın yirmi birinci surenin seksen beşinci ayetinde İsmail'i, İdris'i ve Zülkif'i de an. Hepsi sabredenlerdendi. Yine otuz sekizinci surenin kırk sekizinci ayetinde İsmail'i, Elyasa'yı ve Zülkif'i de an. Hepsi de hayırlı kimselerdendir. Yani burada kesin olarak peygamber olduğunu bildiğimiz Zülkif anıldığı için, peygamberlerle anıldığı için kesin olarak anlarız ki Zülkif tabloya girecektir. Zaten onu da tabloda gösterdim. Lokman girmeyecektir. Lokman giremez. Çünkü Lokman bir peygamber değildir. Rabbimin kendisine hikmet vermiş salih bir kuldur ama peygamber değildir. Evet. Bir, Zülkif. Rabbimizin öğrettiği şeyler. Zülkif bazı işte rivayetlerde başka bir peygamberin lakabı gibi. Hayır, değildir. Kesinlikle yirmi altı peygamber gibi yirmi yedinci peygamberdir. Kesinlikle bir, bir Zülkif bir lakap değildir. Bir peygamberin, insanın ismidir. Şimdi bakın, Rabbim bu tabloyu oluştururken yani yirmi yedi peygamberin ismini tam yirmi yedi çarpı on dokuz beş yüz on üç kez geçirecek ya Kur'an'da. Bunun bize takip etmemiz için, bunu tasarladığını göstermek için bazı ipuçları görüyor. Bundan bir tanesi Yakup'tur. Şimdi Yakup peygamberin adı toplam on altı kez geçerek tabloya giriyor ve tabloyu da oturuyor yerine. Ancak iki ayette gördüğünüz gibi iki ayette Yüce Allah Yakup peygamberin adını Yakup değil de iki kez İsrail diye geçiriyor. Al bakalım. Gördün mü? Adı İsrail, Yakup'un lakabı gibi düşün. Bak burada tabloyu bozmasın diye. Yoksa on sekiz geçecek, bu tablo bozulacak. beş yüz on beş kere geçmiş olacak. Gördünüz mü muhteşemliği, ince ayarı? Yine Yunus peygamber için de keza öyle. Bakın Yunus peygamberin adı toplam dört kez geçiyor, tabloya girdi. Ancak bir ayette Yunus peygamber için Yunus değil Zennun.
Ayrıca Yunus'un bir başka yerde de adını kullanmak yerine Rabbimiz balık sahibi gibi, hani ke sahibil lut, kesahibil gibi demek. Sahibil lut. Yani hut, balık sahibi gibi diyerekten ismi geçirmiyor ya. Yunus dese bu sefer beş olacak Yunus geçişi, tablo bozulacak. Yine İsa peygamber için de benzer bir olay söz konusu. Bakın İsa peygamberde de yirmi beş geçiyor. Adem ve İsa ile eşit geçiyor ama İsa peygamber için bir, iki, iki kez bu, bu, bu beş on beşte, beş on yedi iki kez. Yine Maide yetmiş ikide geçiyor. Maide yetmiş beş, dokuz, Tevbe otuz, Tevbe otuz birde olmak üzere toplam sekiz kez İsa kelimesi kullanılmadan Mesih kelimesi kullanıyor. İşte gördünüz mü arkadaşlar? Niye bir yerde Rabbim Mesih demiş? Niye bir yerde Yunus'a Zennun demiş? Bir yerde İsrail demiş. İşte bu İsrailoğulları, Yakup'un oğulları demektir arkadaşlar. Yani gördünüz mü ince ayarı? İşte on dokuz mucizesi, on dokuz sistemi, bunların hepsini görmemizi sağlıyor. Bunları böyle pırlanta gibi ortaya çıkarıyor. Ve burada bir özellik var. Kelime sayımları olarak mesela İlyas peygamberin bir tanesini sayıma dahil etmedik. Etmeyiz. Çünkü burada sonuna ek almış. Bunu edemezsin. Çünkü bunun o zaman tamamen sistem çöküyor. Ve eski mushaflara baktığımız zaman da bakın bu İlyas'ın neyle yazıldığını görüyoruz. Yani o nedenle yani e, sonuna ek aldığını görüyoruz. O nedenle buna sayıma dahil etmiyoruz. İşte mucize bu. Yani kuralımız, kelime sayımlarındaki kural her şeyi hissetmek zorunda. Hocam niye böyle? Ya kardeşim Rahman böyle istemiş. Metot, materyal metot, bunu yapacaksın demiş yani. Kuralı koyan koyar. Sen yetkiysen kuralı kendin koyarsın. Sorgulanmaz yani. Böyle sayılmasını istemiş Rabbim ve böyle tecelli ediyor mucizeler. Sen ona bak. Mucize tecelli ediyor mu etmiyor mu ona bak. Ha ama bir yerde farklı sayacağım. Bir yerde farklı, o zaman elbette haklısın. Kafanıza göre, çıkarınıza göre sayım yapıyorsunuz. Hayır. Kelimenin sonuna ek alanlar sayılmıyor. Bitti. Her yerde böyle. Şimdi yine büyük bir mucize. Zikir kelimesi ve yirmi yedi peygamber ilişkisi. Bakın zikir kelimesi. Zikir ne demek? Hatırlatma, öğüt. Şimdi Kur'an'da kaç kez geçer? Ben bu yirmi yedi peygamber geçişlerini Rabbimin bir hediyesi olarak diyorum her zaman. Araştırdığımda, gördüğümde çok şaşırmıştım. Yani tabloyu çıkarttım. O esnada da Mustafa Kılavuzoğlu kardeşimle sohbet ediyoruz, tartışıyoruz. Bana çok faydası olduğunu da Allah razı olsun kendisinden. Yani çok ilginç fikirleri var. Bana bu işareti verdi yani. Bak zikir kelimesi de yirmi, zikir kelimesi de yirmi yedi kez geçiyor deyince tam tam olarak kalbim tatmin oldu. Yani yirmi yedi peygamber, yirmi yedi peygamberin ismi ve yirmi yedi zikir kelimesi. Arkadaşlar zikir kelimesi.
Gördünüz mü? Zikir kelimesi. Zikir ne demek? Öğüt, hatırlatma. Kur'an'da bir zikirdir. İşte peygamberlerin getirdikleri de, resullerin getirdikleri de bir zikirdir. Yani Rabbim yirmi yedi zikir kelimesi geçirerek yirmi yedi peygamberle eşit geçiriyor. Bakın büyük bir mucizedir. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik ama artık yapacak bir şey yok. Bunu da söyleyeceğiz. Çünkü Rabbimizin emri varken ben konuşmayacak mıyım kardeşim? Bana soruyorlar bazen, işte diyorlar ki hocam işte hadislere çok laf ediyorsun bilmem ne, ne etmeyeyim yani, hakla gerçek ayrılmış zaten. Besbelli. Hadislerin peşinden nasıl gidersin sen? Bak, bak şu muhteşemliğe bak, ayete bak. İman etti Resul indirilene ona Rabbinden. Ve müminler hepsi inandı Allah'a ve meleklerine onun ve kitaplarına onun ve Resullerine onun. Bak bak. La ilahe illallah. Ayırmayız arasını Resullerinden onun birisini. Ayırmayız diyor. Çoğul geliyor kelime. Çoğul ve geniş zaman kipiyle geliyor. Ayırmayız. Kıyamete kadar yapmayız böyle bir şey diyor. Ayırmayız yani. Ferriku diyor bak. La. Olumsuz. Nuferriku. Ayırmayız. Arasını beyne ehadin min resulü. Onun resullerinden birisini diğerinden ayırmayız diyor. Onların arasını, yani bu bizde zikredilen yirmi yedi peygamberin hiçbirini diğerinden ayırmayız diyor. Ve dediler işittik ve itaat ettik. Bağışlaman senin Rabbimiz. Bak bağışlaman orada e, isim kelimesi olarak gelişiyor. Bağışlaman senin, senin bağışlaman isim kelimesi. Rabbimiz ve sanadır dönüş. Daha ne diyeyim ya? Ben daha ne diyeyim yani? Burada baktığın zaman burada ayırmayız arasını Resullerin. Gördüğünüz gibi Bakara iki yüz seksen beş bu ayeti bakın yani. Resul'e indirilene inanacağız, tamam mı? Yani Kur'an'a. Ve Rabbimizin emridir bu. Resullerin arasını ayırmayacağız. Yani birbirinden birisini çekip çok daha iyidir. İşte Muhammed Peygamber, alemler onun için yaratılmış. Önce onun ruhu, diğer peygamber onlar onların onun önünde işte itaat etmişler, büyümüşsün falan. Ya da başkası. E, biz bunu, bizimkiler bunu yapıyor. Öbürleri de Hristiyanlar da İsa'yı yapıyor. Yahudiler de İbrahim peygamberi göklere çıkarıyorlar yani. Tamam mı? Yani Musa'yı pek şey yapmazlar. İbrahim peygamberi göklere çıkarıyorlar.
İşte yani böyle şey mi olur? Rabbim ne diyor? Yapmayın böyle. Yapmayacaksınız. Ayırmayız arasını Resullerinden onun. Eğer tüm meallere bak, bu bu şekildedir. Resullerin tek bir görevi vardı. Resullerin tek bir görevi vardı. O da İslam'ın, Allah'ın din olarak seçtiği İslam'ı, yani teslimiyet, barış dinini insanlara deklare etmekti. Kendilerine kitap verilenler kitaplarıyla yaptılar. Kur'an'ımız da elimizde. Kur'an'ın kendisi de bir Resul'dür bu arada. Resul aramızda. Hiçbir şekilde Resul, ben hepimiz Resulüz. Yani bir insan, bir insan, ben şunu söylüyorum. Resul hocam çok büyütme gözünde. Bir hastamız Allah'ın dilemesiyle tüp bebekte gebe kalır, bebek doğurur. O biz de ona Resul olmuş oluruz. Aracılık yapmış oluruz. Allah'ın o onun onun bir bebek sahibi olması için bizi göndermiş olur ona. Öyle düşün. Yani çok büyütme Resulü kafanda. Ama size söyleyeyim, kimseye bağlanmayın. Efendim şu Resulmüş. Ben söylüyorum şimdi, anladığını anlayanlar anlıyor. Yani efendim o Resulmüş, haydi bakalım o ne yapıyorsa onu yapıyor. Ya kardeşim en büyük Resul var aranızda ya. Kur'an var, Kur'an. Ben hiç kimseyi takip etmem. Dinde hiç kimseyi takip etmem. Tabii ayetleri tartışırım, konuşurum, sorarım, anlayamadığım yer o başka bir şey. Ama hükmü gene en sonunda kendi kafamda veririm Kur'an'a göre. Asla başkasını takip etmem. Efendim o Resulmüş. Ondan sonra ben o, o yüzden onun o hata yapmaz. O ne yapıyorsa onu yapmaya çalışıyor insanlar ya. Aynı hataya düşüyorsunuz. Aynı hataya. Muhammed Peygamber'e de yapılan aynı şeydi. O nedenle ne olur? Ee, biz sal, sal, silkelenin ve sadece Kur'an'ın hükümlerini. O adam kendisi Kur'an'ı anladı, kendisi öyle yaşadı. Ona uymak zorunda değilsin. Sen de Kur'an'dan anladığından sorumlusun. O adamı takip etmek zorunda değilsin. Kur'an'dan anladığından sorumlusun. Rabbim sana mutlaka bir açar ve sana olan yansıması Kur'an'ın senin yapına göre, senin hayat tarzına göre, senin işine göre, senin karakter her şeyine göre Kur'an'dan bir şey alırsın sen. Ve onunla zaten temelini oturtursun. Arkadaşlar bu kadar basit. Resullerin arasını ayırmayalım. Şu Resul iyidir. İsa yok Allah'ın oğludur haşa. Gökler yerler çatlayacak ha. Evren yarılacak ya. Ne büyük bir sözdür bu. Ve yok işte aynı benzer Muhammed Peygamber'i de aşırı yüceltme.
O, ne oldu? İşte şirke sokuyor sizi. Resullerin birbirinden ayır, arasını ayırmış oluyorsunuz arkadaşlar. Evet. Güzel ders oldu diye düşünüyorum. İnşallah vesile olur. Yeni bir mucize gösterdim size. Yeni bir on dokuz mucizesinin e, basit, anlaşılabilir bir şeyini gösterdim. Kur'an'da yirmi yedi peygamberin ismi zikredilir ve bu yirmi yedi peygamberin toplam geçiş sayısı on dokuz çarpı yirmi yedidir. Yani beş yüz on üç. Aynı zamanda zikir kelimesi de toplam yirmi yedi kez geçer. Öğüt, hatırlatma, Resullerin getirmiş olduğu hatırlatma, öğüt. Girdir bir doğru girişe, çıkar bir doğru çıkışa, yap benim için katında yardımcı sultan. Rabbimize emanet olun. Rabbimize şirk karıştırmadan dua ettiğiniz vakit Rabbim mutlaka mutlaka cevap verecektir. Afif, gaffar, gafür, cabbar, cami, gani, galip, haydır Allah'ım. Hiç korkmayın. Zülfaddil azimdir. Kahhardır, kahhar. Zorla. Dilediğini zorla yaptırır. Hiç bunun önünde ne durabilir? Anladınız mı? Kuddüstür. Kadirdir. Rahmandır, Rahim'dir, Refi'dir. Dilediğini dilediği makama çıkarır abi. İstediğini yapar. Refi. Sıfatlarını öğrenin ya yaratıcımızın. Bak önemlidir bunlar. Güzeldir. Size yara, dualarınızda da fettahtır. Bir gün Amerika'da bir yerden gidiyorum. Atlanta'dan şeye e, laparoskopi eğitim için Chattanooga'dan e, araba kiraladım. Şeye gidiyorum. Atlanta'ya. Bir büyük bir kaza olmuş. Yol, otoban öyle bir doluydu ki. Öyle bir dolu ki yani helikopter falan gidiyor yani. Öyle düşün. Yani helikopterleri gördüm yani. Böyle bir de yetişmem lazım. Akşam sıkıntı. Yani gerçekten bir içimde bir şey hissettim. Korku hissettim yani. Bu dedim kaç saat, bir de yabancı bir ülkedeyim. Kaç saat ya da gün açılacak <laughs> bilmiyorum. Allah'ım dedim Fettah, Fettah. Var ya hiç korkma yani. O var ya şakırt diye açıldı. Yani Fettah sıfatı iyidir Rabbimizin. Yani duada kullanın yani. Yine konuşacağız inşallah çok çok. Ee, videoları paylaşın güzel insanlar. Bir kişi bile bak, bir kişinin bile tek sadece Kur'an deyip de şirkten uzaklaşıp Rabbine yaklaşmasını, kalbinin Kur'an'la tanışmasını sağlayabilirsen bana ne mutlu. Sen sağlarsan sen de oradan bir ecir alacaksın. Çünkü her bir aracıya yaptığı iyilikten bir pay vardır. Yaptığı kötülükten de bir pay vardır. Anladınız mı? O nedenle ailenizle paylaşın. Yani ben kendime asla çağırmıyorum. Söylüyorum. Ben Kur'an'a çağırıyorum.
Adamlar yazmış yoruma. Sen şucu musun, bucu musun? Yahu kardeşim videoyu izle bir önce. elli bin kere söylüyorum ya. on dokuz dedim mi ben işte kafada başka insanlar sen şucu musun, bucu musun? Hiçbir şeyci değil, ben Kur'ancıyım kardeşim, bitti ya. Kur'an harici hiçbir şey tanımam dinde. İnsanı bırak, hiçbir şey tanımam. Şu anda yirmi yedi peygamberin tamamı karşıma gelse, yirmi yedi peygamberin isimlerini yazdım, tamamı karşıma gelse, Kur'an'ın haricinde bir şey diyemezler de. Ama ben onlara gene tabi olmam. O da belki iş yapar, bir başka bir meslek sahibidir. Tarzı öyledir, giyinme tarzı öyledir. O yirmi yedi peygamber hepsi eşit mi, aynı mı giyinecek? Kimisi kafasına bir şey takar, kimisi takmaz, kimisi kravat takar. Yani şu anda yaşasalar diyor. E ben ona uyma, onu mu takip edeceğim kardeşim ya? Kur'an var elimde. Onu söylüyorum. Elinde en büyük Resul var. Allah'ın kelamı var. Daha ne? O nedenle bunlara dikkat edin. Ee, bir sonraki derste görüşmek üzere. Kalın selametle.